Alo Necmiye, kız kusura dün ne koydun? Çıkamadım tuvaletten ya. Kız ne koyayım, her zamanki gibi aynısı. Hiç aynı gibi gelmedi bana. Ay.
Bak ne fark edecek? Hadi gel saçını toplayalım. Bak mavisi var, sarısı var. Bunlardan birini tak bugünlük.
Aa, ben pembe istiyorum. Pembe banyoda.
Ama banyo şu anda müsait değil.
Bana ne? Nine hadi çık. Tokamı alacağım, bir de çişim geldi. Ha, tamam çocuğum, çıkacağım. Birazdan çıkacağım yavrum. Az sabret. Ya. Of be, rahatladım. Hii. Ah ah ah. Aa. Aa. Oo, çok sıkıştım.
Anne hadi servis geldi.
Yavrum sen pembe tokanı istemiştin. Çişim de var. Bence sen tuvalete girme çocuğum. Okulda girersin.
Of, bu kaçıncı artık? Yine mi kesildi sular? Anne telefonu verir misin?
Ah.
Belediyeyi arayacağım şimdi.
Evet, ihbar edilen yere geldim. Oo. Merkez, merkez. Buradaki cadde üzerinde bir su borusu patlamış.
Anlaşıldı, gerekli ekibi hemen gönderiyorum.
Anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi işte patlamış olan borumuz burada. Bunu derhal tamir edelim. İlk önce asfaltın kırılıp bu patlamış olan boruya ulaşmamız lazım. Anlaşıldı. Asfaltı delme işi bende.
Ben de şuradan deleyim, çabuk bitsin, akşama maç var.
Anne şu arkadaşlarınla buluşup farklı farklı yemek deneyimini biraz azaltsam mı acaba?
Kız ne yapayım ya? Bir eğlencem o var. Uy, bu ne gürültü?
Bilmiyorum.
Asfaltı delme işi tamamdır. Evet, şimdi asfaltı kırdık. O zaman bu bozuk boruya ulaşıp onu değiştirelim.
Pardon pardon.
Buyurun.
Çok gürültü geliyor. Annem biraz rahatsız da evde acaba.
Evet hanımefendi, burada da bir boru patlamış. Onun tamiratı için şikayet üzerine geldik.
Aa, öyle mi? Ben aramıştım belediyeyi.
Merak etmeyin hanımefendi, gürültülü kısım bitti. Şimdi boruyu değiştirip bitireceğiz. Ay başıma ağrılar girdi, karnıma sancılar girdi.
Anneciğim tamam, belediyeyi biz aradık ya, onun için gelmişler. Boruyu tamir ediyorlarmış.
Ay gürültü gürültü kaldıramam ben, dinleneceğim.
Tamam.
Şefim asfalt kırıldı, temizlendi.
Harika, tamam, yeni boruları getirip hemen koyalım. Son bir kontrol edelim. Sızıntı yok. Tamamdır. Bu yola tekrar asfalt döküp düzeltebiliriz.
Anlaşıldı.
Asfalt da tamam. Tamamdır, bravo ekip. O zaman hadi hemen toparlanalım, aşağı mahalleye gidiyoruz. Orada da kanalizasyon patlamış.
Yine mi ya?
Evet, hadi hadi hadi.
Of anne, ne yedin böyle? Of neyse bitti. Hadi Barbie şansını dene. Ah, harika, sular gelmiş.